Yusuf'la ilgili bazı bilgilere ulaştım.
Yusuf'u öldüreceğini mi ima ediyorsun? Ona zarar vermene asla müsaade etmem.
Vicdanını pusula yap kendine. Rehberini doğru seç. Doğru yolda olduğuna inanıyorsan tereddüt etme.
Yusuf, dikkatli ol.
Benim olan eser Topkapı Sarayı'ndan nihayet çıkıyor.
Bu kadar değerli bir eseri sana çok kolay teslim etmeyeceklerdir.
Az sonra göreceğiniz bu kılıç sıradan bir askerin değil, Babil'in son kralı Belşezar'ın kılıcıdır.